Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Kutu açılımı yapıyoruz. Arkadaşlar ben çok yani bayağı bir böyle on on beş tane böyle kutu açılımı falan yapmayacağım. Hemen sizin gözünüzün önünde arkadaşlar. Görevlerim yoktu. Zaten yarına kadar bekleyemezdim. Ama arkadaşlar size bir söz veriyorum. Bu on gün içinde filan e, annemin telefonu geliyor. Onunla bir Brawl Stars hesabı açacağım sıfır kupadan. Komple onunla sizinle video çekeceğim. Direkt mi? Abi kutu açılımı mı dersin, karakter çıkartma taktiği mi dersin, ne dersin dersin. Hemen bir bakalım. Kaç tane? Bu seferlik arkadaşım, arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ee, kaç tane açacağım bakalım. Bir büyük kutu, bir mega kutu, savaş kutusu, üç toplam dört, dört, beş, altı. altı tane kutu açacağım. Kaç karakterimiz var? on üç karakterimiz var. Bakalım karakter yükseltebilecek miyiz? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım lütfen Allah'ım bir karakter versene. Süpersen. Hadi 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 ya da biraz dur. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki de arkadaşlar benim şansım olmadığı için çıkmadı yine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bir mega kutu daha. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen Allah'ım. Açıyorum. Açayım mı? Açayım mı? Açtım. Altı yazdı. Altı yazdı arkadaşlar. Vallahi altı yazdı. Altı yazdı arkadaşlar. Allah'ım lütfen ne çıkacak acaba ya? Bir. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş açalım. Yavaş yavaş. Hepiniz şimdi. Hadi bakalım dua edelim arkadaşlar. Ne çıktı? Hmm. İyi de iyi de. Neyse. Güzel karakter. Bari karakter verdi. Açalım. Bundan ümidim yok. Arkadaşlar büyük kutu. üç yazdı. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen kupa yoluna giriyoruz. Kupa yolundan da açıyoruz. Hadi bak dua edin arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, tırst tırst. Allah'ım hadi ya. Abi bir tane mi bile çıkmaz? Lan bir karakter çıktı. Neyse arkadaşlar, altı kutudan karakter çıkması çok güzeldi. Hele bir bakalım dükkana, dükkana bir şeyler gelmiş mi? Dükkana, dükkana. Dükkana, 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 dükkana. Ay tövbe. Uf, yeni karakter şey kostümü, oh be. Abi biz koda gir lan diye yazmamışız ki. Oh, oh my god. Şaka ettim arkadaşlar. Hemen lan yazdık. Arkadaşlar ne yapalım? Güzeldi yine arkadaşlar. Bir karakter bir karakterdir. Doğru demiyorum arkadaşlar. Bir karakter bir karakterdir. Yani doğru değil miyim? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ha arkadaşlar, yine size ben bunun aynısını söyleyeyim. Yani annemin telefonu geldi mi böyle şey yapacağım. Nasıl diyeyim? Bir numaradan kaça kadar? doksana kadar filan ya da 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 yirmi yirmi dörde kadar. Bak ben size söz verdim, her şeyi çekiyorum arkadaşlar. Zaten Brawl Stars'ta kanala başladığımda söylemiştim. Ne çekeceğim demiştim. Neydi? Ee, ne çektim? Minecraft çektim. Hatta kaç tane? dört tane Minecraft videosu attım. Şu anda ya da üç tane. Abi bak üç tane Minecraft videosu attım. Bir tane normal yemek challenge'si attım. Bir tane arkadaşlar yemek challenge'si çok güzeldi. Onu izlemeyi unutmayın. Kardeşimden neler görmedik neler. Elma sirkesi mi dersiniz, toz mu dersiniz? Ona da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Başka Başka ne videosu çektim lan ben? Ya bugün rahat bir beş altı tane bak o kadar çektim ki hatırlamıyorum yani ha. Bak kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tek bunu istiyorum arkadaşlar ya. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen bak. Lütfen ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi kendinize iyi bakın ha arkadaşlar. Öptüm. Bye. Yarın da bir beş video gelir. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.